Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Doların üzerindeki işaretlerin ne olduğunu bir araştıralım dedik. Genel bir kanımız, bilgimiz vardı ama işin içine girince konunun gerçekten öyle olmadığını anlayabiliyoruz. Az çok yapay zeka Gemini ile de bilgiler aldık. Onları da ekrana koyacağım. Onları da okuyunuz. Şimdi dolar Amerika'nın kuruluşu itibariyle başlayan 1776 piramidin de en altında Roma rakamıyla yazıyor. Buradan başlayan bir serüven var dolarda. Ve Amerika'nın kuruluşunda etkili olan İngilizlerden giden mahkumlardan oluşan bir koloni ve 13 koloniyi temsil ediyor. Ve onlarla ilgili işte kartal var, tek göz var, gören göz, işte zeytin dalı var, ok var. Heresi 13 adet tarzı Gemini'ye, yapay zekaya göre bunlar 13 koloniyi Amerikan halkını temsil ediyor vesaire vesaire. Ve iki tane de yazı var. Yeni Dünya Düzeni ve başlanan şeyi destekler diye iki tane de yazı var. Bir de tamamlanmamış diye adlandırılan bir piramit var. Yani tamamlanmamış bir piramidin basamak sayısı 13. Oraya kadar geliyor. Arada boşluk var. Üstte bir üçgeni tamamlarcasına bir üçgen gibi duran bir yapı daha var. Onun içinde 5 basamak, 5 basamağın üstünde göz var. O gözün üstünde de bir 8 basamak daha var. Yani o da bir 13 basamaklı ama 5 ile 8, 6. basamak arasına bir göz yerleştirilmiş. Gözün üzerinde de kaş gibi duran ama bir yılan var. Yakın çekimle çektim. Onu ekranlarda koyacağım. Sizler de göreceksiniz. Görüyorsunuz hatta. Daha net anlamanız adına hani fotoğraf dağılıyor fazla yakınlaştırdıkça. O zaman da işte şeyi, görselliği kaybetmiş oluyoruz. Şimdi aslında bu piramit özellikle hani Amerikan parasına 1 dolara bu olay resim ne zaman girdi? 1930'lu yıllarda ve 35 yılında bu resmen Amerikan 1 dolarının üzerinde belirmeye başladı. Peki daha önce neden yoktu da 1930-35'lerde bu dolara girmiş oldu? Amerika'nın da özellikle dünya hakimiyetine doğru giden İkinci Dünya Savaşı'yla da gücünü pekiştiren bir duruma da yol açıyor. Bunu belirtelim kardeşlerim. Yani 1930-35'lerde başlayan bu olayın sebebinin şeytanın hakim olma, Kendini sahneye çıkarma, şeytana ayetler bağlamında verilen sürenin kendisine yaklaşmasından dolayı şeytanın önünün açılması, hızlı hareket etmesi, insanlar üzerinde şeytan insanlarla daha sağlıklı kendince bir sistem kurup oraya gitmesi ve bu işi tamamlaması gerekiyor. Başlayan işleri başlayan işleri destekler diyor ya. Burada işte o boşlukta tamamlanmayan diye adlandırılan bir piramit var. Alttaki doğrudur örneğin ama üstteki tamamlanmış bir piramittir. 5 ve 6. Piramidin arasına bir göz yerleştirilmiş. Gözün üstünde yılan var dedik. Şimdi aslında 3'teki piramit aslında neresi biliyor musunuz? Babil Kulesi aslında. Babil Kulesi'ni iki piramit olarak orada gösteriyorlar. Üstteki tamamlanmış olarak gözüküyor. O üçgen gözün olduğu yer tamamlanmış şeklidir. Alttakini tam olarak tamamlayamadılar örneğin. Ne diyor? Yeni dünya düzeniyle bunu tamamlayacakları anlaşılıyor. Yeni dünya düzeniyle tamamlandığı zaman ne olacak mesela? Ona da geleceğiz. O yüzden kardeşlerim tam yani başlayan işi desteklerden kasıt daha Amerika'dan önce bu masonik yapıların işte gizli yapıların devreye girmesiyle bu şekilde ilerleyen bir süreç var. Bu Amerika'nın kuruluşu ve yönetime girmesi çok Kızılderililerle başlayan katliamları sürdüren bir ülkenin şeytanlaşmasıyla zaten işte hapishane kaçkınlarından oluşan, tecavüzlerle nesillerini yürüten, büyüyen bir nesilden bahsediyoruz. Yani acayip bir zinadan doğan çocukların ürettiği bir ülke. Bu ülkeden ne beklenebilir işte? Katliam, canilik, işte terör üretme, terörü yayma, uyuşturucu, kaçakçılık, silah, dünya bunlar bunu pazarladı. Dünyada daha önce hani evet kervanın önlerini kesme, köleleştirme, adam kaçırma vardı ama Amerika ile birlikte bu dünya çapında tekelleşti ve bu şekilde ülkeleri gasp etme, işgal etme, darbe yapıp ele geçirmenin farklı yön ve yöntemlerini şeytanla birlikte geliştirip bu yöntemleri uyguladılar. Şimdi burada aslında Babil'i tekrar yeniden inşa edecekler. Eğer bu Mısır piramidi olmuş olsa idi, Mısır'ı işgal ederdiler değil mi? Mısır oysa öyle bir durumda değil. O piramitlerle ilgili daha farklı hesapları, kitapları oldu. Babil Kulesi ile alakalı olup Irak'a girmelerinin en büyük sebebi de budur kardeşlerim. Burada gerçek anlamda bunu belirtmekte fayda var. Çünkü niye? Babil'le ilgili farklı planlar var.
İşte kardeşlerim, şeytanın insanı bu şekilde görmesi, doğumunda dokunaraktan doğan çocuğa dokunmasıyla, ağlatmasıyla başlar. Hz. İsa Mesih hariç bu yaratılmışların hepsinde böyledir. Hadis de var. Doğan çocuklar neden dünyaya geldiğinde ağladığını şeytanın temas etmesiyledir. İlk çocuklarda zaten Hazreti Adem'in ilk çocuğuyla birlikte şeytanın müdahil olması. Görüyorsunuz çok cahillerin teorilerle ürettiği konular var. Hiçbiriyle alakası yoktur. Şeytanın insan üzerinde kurduğu plan ve desiseler bunu zafere götürmek istiyor. Kendini ve ilmini den dolayı üstün olduğunu kanıtlama çabasının bir tezahürüdür. Amerika'nın dolarına girmek kadar ileri giden bir safhadır. Ve bunu şeytan Amerikan ve Amerikalıların güdümünde olan kişiler üzerinden bunu gerçekleştirmeye çalışıyor. Çünkü niye? Çoğu görüyorsunuz şarkıcı, türkücü Amerika'da bilmem iş adamı, siyasetçi hep tek göz işareti yapar. Neden? Şeytana ruhlarını satmışlardır. Ve hatta biz bunu defaatçe anlattık. Şeytan bunların bedenlerini kullanır. İçlerine girer. Her 2-3 saniyede, 3-5 saniyede bir kendini resetler, gözlerini açıp kapatarak. Çünkü o bedende sürekli daimi kalamaz. İnsan suretine girebilir, hayvan suretine girebilir, örneğin ağaç suretine de girebilir. Ama kendini resetlemek zorundadır. Çünkü fazla bir kalma özelliği yok. Yani bununla birlikte dediğimiz gibi kardeşlerim, asıl amacın şeytanın insana üstünlük sağlamasıdır. İşte şeytanın Allah'a ben senin işte yolun haricinde gidenlerin çoğunu aldatacağım, cehenneme süreceğim demesi, çünkü ilmine güveniyor. En büyük özelliği nedir? O bizi görüyor, biz onu göremiyoruz. Öyleyse biz sınavda mıyız? Örnek baktığımızda ayetler evet sınavda olduğumuzu söylüyor. Allah-u Teala her türlü üslupla herkese hitap ediyor. Ama burada baktığımızda sınav olabilmesi için örneğin bizim de onları görebilmemiz lazım. Tek taraflı bir ilişki gibi duruyor. Biz hiçbir şeyden habersiz, gafil yaşarken onlar bizi görüyor, çevreliyor, düşman olarak zaten düşmanız. Biz bunun farkında değiliz ama onlar bunun farkında ve bilincinde. Buna göre insan oğlunu her yerde, her zaman görmeye çalışıyor. Tabi Allah'ın ayetlerini ve onlardan korunma gereken lafız, Kur'an vesaire gibi ışık, Kur'an nurdur, okunduğu zaman nur saçar. Bütün bunları okuduğumuzda etrafımızda duramazlar, uzaklaşırlar vesaire. Ama onların üstün özellikleri var, yok değil. Onlar da bu üstün özelliklerinden dolayı kendilerine seçilmiş, üstün olarak görüyorlar ilmen de. O nedenle o gözü tekrar oluşturma Babil Kulesi üzerinden şeytan sahneye çıkıp üstünlüğünü kanıtlamak ve kendini tabiri caizse üstün olmasını ilan etmekle alakalı olup bu piramidin tamamlanması yeni dünya düzeniyle olabilmesi adına bu safhada Amerikan üzerinde ilerliyor. Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var biiznillah. Bu şekilde işte kuleyi oluşturup yeni dünya düzenini kurunca işte Allah'a, göktekilere dediği Allah ve meleklerine gerçek anlamda savaş ilan etme, baş kaldırma, isyan etme, işte sen bu kullarını yarattın, ben onlardan üstünüm dedim, ben şimdi kendimi ispatlıyorum konusudur şeytanın bu konudaki yaptıkları. Kendini kanıtlama derdindedir. O nedenle kardeşlerim, insanın işte bu şekilde bilinçli olması gerekiyor. Yani Hazreti Adem'den önce hiçbir insan yaratılmamış kardeşlerim. Aynı anda başka insanlar da yaratılmamış. Burada ayetler net söylüyor. Hazreti Adem'den önce işte dediğimiz gibi bitkiler yaratılıyor, hayvanlar, canlılar yaratılıyor. Yer, gök, ay, güneş vesaire yaratılıyor. Ve bunların arasındaki işte balıklar, dalgıç cinler vesaire, cinlerin sular, özellikle denizlerle birlikte dalgıç cinler de yaratılıyor. Bütün bunlarda baktığımızda hayvanların olduğunu, dinozorların, ejderhaların olduğunu, o zamanın insanlarıyla boy orantısında yakın olduklarını, çünkü her nesil kendi türevinin cinsinde canlıları barındırır. Yani insanlar küçük, hayvanlar çok büyük olursa insan nesli tükenir, yaşayamaz. Oran var, denge var. Yani bunları bilip de konuşmak lazım. Ayetler her şeyi net açıklıyor. Bunun da tarihsel bağlamda baktığımızda Allah-u Teala yeri göğü ve aralarındakilerine 6 günde, yani toplam bir günün 1000 yıl kadar diye adlandırdığı aslında 960 yıldır. Yani 4 günde 960'a çarptığınızda 4000'den 160'a çıkarırsanız ne kalıyor kardeşlerim? 3840. Yani dünya yılıyla Allah yeri göğü yarattıktan 3840 yıl sonra örneğin aralarındakilerini yaratıyor. Canlıları, göğü, yıldızları vesaireyi yaratıyor.
Bunları da yarattıktan sonra şeklen yarattığı insana ruhunu üfleyerek canlılık veriyor. 6. günün sonunda bitiyor. Yani 6. gün yarattıktan sonra onun canlanmasıyla birlikte insanın dünyadaki 7000 yıllık ömrü başlamış oluyor. İşte bütün olup bitenlerin aslında tezahürü, konunun özü, özeti budur. Ve şeytanın devleti Amerika'dır başta, en başta. Parası vardır şeytanın, dolardır kardeşlerim. Ve yeni dünya düzenini dolarına da koymuştur kendi parasına. Tam anlamıyla Amerikan siyasetçileri, sanatçıları hepsi şeytanın hizmetkarlarıdır. Satılmış bedenleri istila edilmiş insanlarla dolu bir ülkeden bahsediyorsunuz. Bu ülkenin dünyaya bir faydası olur mu? Olmaz. Yani demek istediğimi kısaca net anlatmış oldum. Farklı konular da olmuş olsa işin özü bu. Gerçek anlamda da işte doların hani 13 koloni kastettiği bilmem ne etti falan, bunlar uzun hikayeler kardeşlerim. Aslında dediğimiz gibi Babil'e kadar giden Irak'la ilişkilendirin. Hedefin özellikle 1990 ve 2003'ler civarı işte Irak'ın neden hedef alındığının başka bir gerekçesidir. Eğer bu piramit, Mısır piramitleri olup firavunlar üzerinden gelen bir konu olmuş olsa idi, gider Mısır'ı işgal eder. Oradaki Mısır piramitleriyle ilgili farklı plan projelerin içinde olurlardı. Bunu da belirtmiş olan kardeşlerim. Evet, bunlar bir yapay suni bir olayla işte cinleri, şeytanları uzaylı gösterme projeleri devam ediyor. Bununla birlikte işte Babil Kulesi yani piramit tamamlanacak. Şeytan işte ben sizi her yerden görüyorumu canlı olaraktan işte herkese haberdar edecek modundalar, planındalar, bunun üzerindeler. Fazla bir şey de kalmadı, sınırındayız kardeşlerim. Artık her şey oldu bittiye geliyor, görüyorsunuz. Çok hızlı gündemler geliyor. Dünya ülkeleri ve bu şeytani sistemin de sonuna geliniyor kardeşlerim. Eli kulağındadır biiznillah. Allah'ın da bir planı var, o plan da işliyor. Şeytan da, Deccal da, Sufyan da hepsi de Allah'a ve İslam'a hizmet ediyor kardeşlerim. O nedenle rahat olun ama tedbirli olun, akıllı olun. Ocu bucu, şucu olmayın, akledin. Akledenlerle birlikte yol alın. İnşallah hayırlara vesile olmuşuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.